Malişka, sen neden hemen buraya geldin?
Aa, e,
Ne oldu Malişka? Sen bakmak ister misin?
bakmak mı? Neye bakmak isteyebilirim?
Ee, onu onu sen söyle Malişka. Aceleyle peşimize düştün. Ee, bir şeyi merak ediyorsundur.
Sizi kontrole geldim.
Nasıl?
Herkes aşağıda sizi bekliyor. Özellikle Lakshmi. Töreni sen planladın değil mi? Herkes aşağıda seni bekliyor. Ben de ne yaptığınıza bakmak için geldim.
Ha dur.
Peki gidelim.
Yenge. Aşağıda beklediklerini biliyoruz. Malişka, onu beklediklerini biliyoruz. Ama sen bize yardım edersen hep birlikte gidebiliriz. Söyle, yardım edecek misin?
Yardım mı? Ne konuda? Tabii ki ederim.
Aslında bir şey arıyoruz. Eğer bulabilirsek hemen aşağı ineceğiz. O yüzden onu bulmamıza yardım et, olur mu?
Ama ne arıyorsunuz söyle.
Kanıt.
Kanıt?
Kanıt Malişka. Kanıt.
Ayuş lütfen, eğer bu bir şakaysa benim zamanım yok. Ben aşağı iniyorum. Şuna bak, aklınca ağzımı arıyor. Hani sen bizim tarafımızdaydın? Önce Lakshmi'den yanaydı, sonra benden. Şimdi yine Lakshmi'den yana olmuş.
Bekle Malişka. Buraya gelir misin? Malişka, ben şaka yapmıyordum. Gayet ciddiyim. Evimizde kötü bir adam var. Onu arıyoruz. Bize yardım et. Aşağı inelim.
Kötü mü? Nasıl yani? Nasıl kötü?
Şu sahte peder. O peder aslında peder kılığında bir dolandırıcı.
Sahte peder mi? Ne yani kimmiş o peki?
Ne diyorsun sen? Bilmiyor musun?
Tabii ki hayır.
Hadi ama ben her şeyi bildiğini sanıyordum. Boş ver. Neyse, sorun değil. Boş verelim. Malişka, o buraya, bu odaya girdi. Buraya girdiğini gördüm. O yüzden
Ne? Eğer buradaysa bulup yakalayın işte.
ben de onu diyorum. Onu bulmamıza yardım et. Etrafa bak. Belki onu buluruz. Sen bulursun.
Ama ben size yardımcı olamam. O pederin kim olduğunu bile bilmiyorum. Nereden bilebilirim ki? Buraya girdiyse bulunması lazım. Bulunmazsa kesin kaçıp gitmiştir.
Kaçmış olamaz. Hiç şansı yok. Böyle bir ihtimal yok. Çünkü dışarıda polis bekliyor. Yani evin içinde. Ve hatta bana öyle geliyor ki o bu odada. O yüzden söylüyorum. Bana yardım et. Onu aramalıyız.
Nasıl yani? Neden bana bunları anlatıyor? Benden şüpheleniyor mu?
Malişka, ne düşünüyorsun? Sadece etrafına bak, bir kontrol et. Oraya, şuraya, şuralara. Bak yani.
Ayuş, ne yapıyorsun?
Malişka'yı test ediyorum yenge. Eğer dolandırıcı buradaysa ve Malişka onu bulamazsa ona yardım ettiği anlamına gelir.
Peki ya onu bulursa?
O zaman başarmış oluruz yenge. Eğer onu yakalarsak bunu sana neden yaptığını sorarız. Derdi neymiş öğrenmiş oluruz. Kazan kazan durumu yenge.
Bu Ayuş benimle nasıl bir oyun oynuyor bilmiyorum. Üstelik Lakshmi ile biri olmuşlar. Güzel. Balvinder burada değil, akıllı adam. Polisi atlatıp kaçmış. Ee, Ayuş, sen emin misin? O adamın bu odaya girdiğinden emin misin? Yani bu odaya.
Biri var Maleshka. Ve o burada.
Artık yok. Geldiyse bile kaçmış sanırım. Hadi gidelim artık. Hadi Lakshmi.
Peki tamam. Olur. Sen git, biz geliriz.
Neden? Onca zamanımı harcadın. Hadi ama gelsene Lakshmi. Herkes aşağıda seni bekliyor. Farkında mısın? Biraz düşünceli olsan ne olur? Bu töreni sen hazırladın. Biterken de orada olman gerekir. Hadi gidelim artık. Yoksa insanlar seni sormaya başlayacaklar. Lakshmi nerede? Lakshmi nerede? Bir sürü hikaye. Gelmek istemiyor dememi istemezsin. Ne diyeyim? Birazdan gelir mi diyeyim?
Doğru söylüyorsun ama bence sen öyle yap. Yani sen git. Ben birazdan geliyorum. Aşağıdakilerden benim adıma özür dile. Ben de hemen geliyorum.
Evet, kesinlikle öyle.
Tanrım, ne yapmaya çalışıyor bunlar? Odayı tekrar mı arayacaklar? Hiç sanmıyorum.
O sahtekar burada yenge. Peki madem, tamam. Burada işimiz kalmadı. Gidelim artık. Burada kalıp ne yapacağız ki? Hadi gidelim yenge.
Ayuş. Evet, gidelim. Zaten herkes aşağıda bekliyor. O yüzden biz gidelim. Hadi yürü.
Evet evet, yürü yürü hadi.
Ah, güvendeyim. Artık rahat bir nefes alabilirim. Törenin bitmesine biraz zaman var. O arada ben de buradan kaçmaya çalışırım. Seni çok bilmiş çaylak. Ne yapıyorsun öyle? Beni oyuna mı getireceksin?
Rishi!
Rishi ne yapıyorsun? Yengem oraya yaklaşma dedi.
Sorun yok hala, sadece bir bakayım dedim. Elektrik oraya nasıl geldi? Lakshmi nasıl çarpıldı?
Ama Rishi...
O iyi anne. Bırakın abim baksın. Bu kanuna aykırı değil ki.
Ahana sessiz olur musun?
Rishi dikkat et.
Rishi dokunma ona. Rishi, Rishi.
Anne ben iyiyim. Bir şey olmaz, merak etme. Bir şey olmayacak. Nedir bu?
Dokunma ona Rishi.
Rishi.
Anne sorun yok, sakin ol, bir şey olmayacak. Merak etme.
Rishi sözümü hiç dinlemiyor.
Rishi lütfen yavaş ol, yapma.
Şuna baksanıza.
Ne oldu abi?
Ne oldu?
Baba, bütün bunları biri planlamış. Bayağı hazırlık yapmışlar.
Nasıl yani?
Şu kablo. Gel sana göstereyim.
Rishi dikkat et.
Rishi.
Dikkat et Rishi.
Bu, bu da ne böyle?
Bu kablo o küpe gidiyordu. Doğrudan bu prize bağlanmış. Lakshmi küpe dokunur dokunmaz biri buradaki düğmeyi açtı ve Lakshmi çarpıldı.
Olamaz. Bunlar ne zaman oldu? Yani kim kim yaptı?
Kim olabilir Ahana? Şu sahte peder. Her şeyi o yaptı. Orayı o hazırlamıştı.
İyi de oğlum, neden hala oradasın? Bırak o kabloyu. Başına bir şey gelecek. Dikkatli ol.
Bir şey olmaz teyze. Ama Lakshmi'nin düşmanları bunun bedelini ödeyecek. Ailemin düşmanı kimse cezasız kalmayacak.
Rishi.
Anne, ben ne yaptığımı biliyorum, merak etme. Hiçbir kanunu çiğnemeyeceğim. Komiser Durga Devi'ye burada olan her şeyi güzelce anlatacağım. O ilgilenecek.
Lakshmi ile Ayuş'u hemen oradan çıkarmam gerekiyor. Yoksa içeride Balvinder'i yakalayacaklar. Yemin ederim hayatımda ilk defa Rishi'nin Lakshmi'ye gidip dikkatini dağıtmasını istiyorum. Böylece Balvinder kaçabilir.
Ne oldu Malishka?
Ne diyebilirim? Hepinizin bildiği gibi Lakshmi'yi zerre kadar sevmiyorum. Ama bugün ona olanları görünce ne kadar şaşırdığımı anlatamam. Onun hissettiklerini hayal bile edemiyorum. Bir gün sana bunları söyleyeceğimi hiç düşünmemiştim. Ama bence yanında olmalısın. Sana ihtiyacı var. Onunla olmana ihtiyacı var. Şu anda misafir odasında. Hatta onu aşağı getir ki herkesle birlikte olsun. İnsanların yanında daha iyi olur. Zaten töreni bitirmemiz gerek. Ona ihtiyacımız var. Hadi git de getir onu.
Tamam. Sağ ol.
Önce komiser Durga Devi'ye her şeyi anlatacağım, sonra Lakshmi'yi getireceğim. Size bir şey söyleyeceğim.
Ben de bir şey söyleyeceğim. Ama önce sen söyle, bir şey mi öğrendin? Ne biliyorsun? Şüphelendiğin biri mi var?
Şüpheli mi? Benim şüphem yok. Buradan kaçan peder, bunu yapan kişi.
Öyle mi? Ama nasıl bu kadar emin olabilirsin?
Pederimiz bize sahtekar adamın su töreni istediğinden söz etmişti. Pederimiz sonradan fark etmiş ki törende buna hiç ihtiyaç yokmuş, gerek duyulmuyormuş. Bir şeyi kanıtlıyor. O sahte peder buraya Lakshmi'ye zarar vermek için gelmişti. Hatta onu öldürmek için. Gelin, kendiniz bakın. Burada duruyor. Bu kablo doğrudan su küpüne bağlıydı. Kablonun bir ucu prizdeydi. Gelin bakın, kendiniz görün lütfen hadi.
Hmm. Demek beni dinlemiyorsun. Bu konuyu araştırmaya devam ediyorsun.
Çünkü burada eşimin hayatı söz konusu ve ailemin güvenliği. Ben hiçbir kanunu çiğnemedim efendim.
O zaman şunu sorayım. O peder, yani sahtekar, onu kim çağırdı?
Aslına bakarsanız o geldiğinde ben de oradaydım. Kiran da oradaydı ve kendisi pederi tanıdığını söyledi. Haliyle Kiran aileden sayılır, ona güveniriz.
Evet, e, Karışma bana haber verdiğinde ben de tamam dedim.
Ondan şüphelenmedik.
Evet, aslında ben onu şahsen tanımıyordum. Mutlu bir gündü. Onu çağırmam gerektiğini düşündüm. Onun sahtekar olduğunu bilmiyordum.
Ama pederi Kiran teyze çağırdıysa o neden kaçtı ki?
Aynen öyle. Ayuş bana misafir odasına doğru gittiğini söylemişti.
Ne? Lakshmi de misafir odasına gitti.
Ayuş da en son oradaydı.
Ben zaten oradan geliyorum. Aslında Ayuş misafir odasına birinin girdiğini düşünmüş. Ama odayı kontrol ettiğimizde kimseyi bulamadık. Orada biri varsa bile kaçıp gitti herhalde.
Kaçtı mı? Onun kaçtığından emin misin?
Evet, elbette eminim. Üçümüz birlikte odayı kontrol ettik. İçeride kimseyi göremedik ama. Keşke yalanım gerçeğe dönüşseydi. Keşke Balvinder gerçekten kaçsaydı.
Bu durumda sahte peder Balvinder olmalı.
Balvinder. Evet.
Evet. Ve sizin için en büyük tehlike bu evdeki her şeyi biliyor olması. Biri ona yardım etmiş. Bugün evde dua töreni olacağını biliyordu. Bu yüzden peder kılığında geldi.
Fakat e, evde dua töreni olacağını nereden biliyordu?
Evet.
Çok basit baba. Demek ki adam bir şekilde bizim evimizi izliyordu. Öyle öğrendi.
Bu mümkün. Ama çok daha geçerli bir ihtimal var. Biri haber veriyordu. Biri ona yardım ediyordu.
Ne demek istiyorsunuz? Bizim ailemizde kimse öyle bir şey yapmaz. Yani bu nasıl olabilir? Bir suçluya mı yardım etmiş?
Lakshmi!
Şşş.
Ne oldu?
Malishka tam buraya baktıktan sonra tepki vermişti. Pederin burada olduğunu düşündüm. Ama değilmiş.
Ne oldu? Dinle Ayuş. Komiser Durga da bizim gibi pederden şüpheleniyor. O da Balvinder olduğunu düşünüyor Ayuş. Evet.
Balvinder mi?
Neden şaşırdın ki yenge? Ben de Balvinder diye düşünmüştüm.
Ölsem daha iyiydi. Herkes benden şüpheleniyor. Durga beni yakalarsa kesinlikle çok kötü şeyler yapar. Yakalanırsam beni ormana götürüp kesinlikle vurur. Gözümün yaşına bile bakmaz. Bu sefer çok kötü sıkıştım. Hepsi Malişka'nın yüzünden.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.